Ercan Bey, doğalgaza gelen son zamlardan sonra kombilerde nasıl tasarruf etmeliyiz?
Evet, şimdi şöyle doğalgaza gelen zamlarda hemen hemen bu dünya çapında küresel bir kriz olduğu için doğalgaz kullanımında talep de olduğu için, havalar soğuduğu için şu anda gaza da zam geldi tabii ki son dönemde. Müşterilerimiz şu şekilde yapacaklar. Kombilerimizde ki tasarruf modları neler olabilir? Efendime söyleyeyim, kombimizin içerideki ısıyı kaybetmemesi için evimizden ne gibi tedbirler alabiliriz? Bunları araştırmalar lazım. Bunun en başında da her zaman söylediğimiz gibi dış cephe yalıtımı, camlarımızın, kapılarımızın, pencerelerimizin ayarları, bunlar çok önemlidir. Bu tasarruf açısından kışın bizim için %30'luk bir indirim sağlıyor. Fakat evimizin dış cephe yalıtımı yoksa evimizin kapı ve pencerelerinin yazlık kışlık ayarları yapılmadıysa içeride oluşan soğukluk doğalgazın daha fazla yanmasını sağlayacak. Müşterilerimiz elinden geldiği imkanlarla nasıl söyleyeyim, dış cephe yalıtımını yaptırarak, kapı pencere ayarlarını yaptırarak veyahut da çatı katında oturan müşterilerimiz çatı katı izolasyonu, bodrum katta oturan müşterilerimiz altların izolasyonunu sağlayarak doğalgaz tasarrufları yapabilirler. Tabii doğalgaz tasarrufu derken kombimiz çok yakıyor, bize çok fatura geliyor gibi bazı şikayetlerimiz geliyor. Biz müşterilerimize şöyle söylüyoruz, kombilerin aslında hiçbir arızası yok, hiçbir problemi yok. Çünkü doğalgaz faturalarımız yüksek geldiği için yakıtınız da yüksek geliyor. Bunu araştırıp kendi evinizde kendiniz tedbir alırsanız daha uygun doğalgaz faturalarıyla karşılaşabilirsiniz.
Peki evine kombi taktırmak isteyen vatandaşlara neler önerirsiniz?
Tabii ki şimdi evine kombi taktırmak isteyen arkadaşlarımız Kırşehir'in esnaflarından mühendislerimiz özel ölçümler yaparak evin metrekaresine göre kombi vermektedir. Tabii ki bu yeni gelen yasaya göre artık yoğuşmalı olmayan kombiler satılmıyor. Yoğuşmalı kombiler satılıyor. Evimizin metrekaresine göre, evimizin cephesine göre, kuzey cephe, güney cephe, ona göre mühendislerimiz gelip hesaplama yapıp evimizin hangi kapasitede, hangi kilovatta olacağını mühendisler hesaplayıp evinize size tavsiyede bulunuyorlar. Şu kadar kilovata şu kadar gider. Tabii bunu araştırmalarını söylüyoruz buradan Kırşehirli hemşehrilerimizin de Kırşehir'deki esnaflarımızı dolaşıp hangisi daha iyi olur, hangisi daha bizim verimli olur. Kombi taktırırken müşterilerimize biz şunu söylüyoruz. Bir defa taktırıyorsunuz. Gerekirse yüksek kilovatta taktırın. Yani biraz daha güçlü bir kombi taktırın. İleride hem doğalgaz faturasından kar edersiniz hem de eviniz çok güzel bir şekilde ısınır. Müşterilerimiz tabii bu kombi konusunda biraz daha bilinç veyahut da bilgi azlığından dolayı daha ucuz, daha uygun fiyatlı araştırmalar yapıyorlar. Biz buradan Kırşehirli halkımıza daha evimizi ısıtıp daha az nasıl fatura edebiliriz? Bu şekilde kombi ararlarsa daha verimli hem de daha ucuz fatura ödeyebilirler.